Herkese yeniden selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yoğurtlu tantuni, hiç yediniz mi bilmiyorum ama gerçekten mükemmel bir tadı var. Ve ee, bu lezzetli şeyi yerken hiç yenilmeyecek veya değişik şeylere bakacağız. Hemen öncelikle bir tadına bakayım. Çünkü bunu babam yaptı. Ve harika görünüyor. <laughs> Öncelikle şurada göreceğiniz, ben de bakayım. Değişik bir dondurma. Kimin yaptığını tahmin ediyorsunuzdur. Tabii ki bunu yapsa yapsa Çinliler yapar. Biri domatesli, biri havuçlu portakallı dondurma. Yani bu bunu niye yapıyorlar bilmiyorum. Değişik tatları tatmayı seviyorlar demek ki. Ben yani hadi havuçlu falan belki olur da domatesli ne ya? Şimdi diğerine geçelim. Bu da pizza çorbası. İçinde pizza malzemelerini koymuşlar. Ama bunu çorba şeklinde yapmışlar. Böyle bir şey yer miyiz bilmiyorum. Belki de lezzetli olabilir. İçinde sucuk olan her şeyi yerim. Bir de kaşar peyniri. Hmm. Ama ilginç görünmüyor mu? Diğerine bakalım. Oreo. Oreo'nun en ince hali. Oreo zaten biraz ince değil mi? Bu çok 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 incesi demek ki. Hmm. Başka? Bu da kızartılmış örümcek. Karantula mıydı, tarantula mıydı? Kızartılmış ya. Örümcek yenir mi? Kocaman örümcek. Buna bakmayalım. Bu da e, çikolata gibi görünüyor ama dış çikolata, içi peynirli cips. Peynir cipsle e, çikolata yapmışlar. Peynir cipsli çikolata güzel olabilir. Çünkü ben cips yerken çikolata da yiyebiliyorum. Bence bu güzel olabilir. Biraz tuz atalım. Tuzu ne kadar çok sevdiğimi bilenler bilir. <laughs> Bu tarafı yoğurtlu, bu tarafı da sade yapmış babam. Bir de sadeye bakalım nasıl yapmış. Hmm. Harika. Bu da ton balığı gözü. Bunu haşlamışlar. Ya ton balığının gözü de yenir mi ya? Balığın gözü yenir mi? Bence yenmez.
Bu sushi tüm balığa sarmışlar. <laughs> Değişiklik olsun diye mi artık aynı şeyleri yemekten bıkmışlar mı bunlar? Çinler niye böyle bir şey yapıyorlar anlam veremiyorum. Hı. Şimdi diğerine geçeceğiz de. Bu arada en son tüm eğer biber attığımda ölüyordum. Ama şu an iyiyim yani. <laughs> Limon sıkalım biraz da. Tantuni limon sıkılarak yenilir. Nokta. <laughs> Bunlar da parlayan, gerçek organik parlayan, e, karanlıkta parlayan şey, pilav yapmışlar. Bu da çok ürkütücü görünüyor değil mi? Kalbe benziyor. Ama bu Allah'tan kalp değil. Ben bunu dananın kalbi falan zannettim ilk baktığımda. Ama pasta. İçi renklendirilmiş kek. Dışı da şeker hamurundan yapılmış Allah'tan. Bu da aynısının bir değişiği. Aynı pastacı yapmış bunu da. Bunu da beyin şeklinde yapmış. <laughs> Hmm. Çok gerçekçi görünmüyor mu? Bu da güvercinlerin güvercin eti ezmesi. Genelde Avrupa'da yeniliyormuş da Çin'de değil. Daha fazla Avrupa'da, İngiltere'de tüketiliyormuş. Güvercini de yer misiniz ya? Bu da zombili cupcake. Zombiye ben, zombinin ağzına benzemiyor mu? <laughs> Burada iştahım kapansın diye uğraşıyorum. Ben burada bir şeyler yerken lütfen sen de karşımda bir şeyler yer misin şimdi hemen? Ne yiyorsan şu an benimle birlikte bir de onu yazarsan mutlu olurum. Kızartılmış ördek kafaları. Çin'de acayip meşhurmuş. Hmm. Bütün pazarlarda satılıyormuş. Kızartılmış ördek kafası. Yapma ya. <laughs> Bu şekerler de yine sıra dışı bir şekerler buldum. O da e, hayvan gözüne benzetilmiş şekerler. Timsah, kedi, köpek, kuş gözleri şekline benzemiş. Ağzına sokar mısın o şekeri bilmiyorum. Ben <laughs> sokmazdım. Bu da altınlı peynir. Altınlı peynir olmazsa asla sabah kahvaltısına oturmazdık. Şimdi bunu da gramı iki yüz elli liraymış. Tuz bitti bu arada.
Altınlı peynir olmazsa asla kahvaltı yapmayanlar aşağı yorumlara yazsın lütfen. Aha. Şunu içimle anlatacağım. Bunlar ne sizce? Bu soğuk bir içecek ama biri spagetti sosu, spagettili içecek. Diğeri de pizzanın içeceği, pizzalı içecek. Yani pizzayı ne yapmışlar? Önce yapmışlar, sonra blender'dan mı geçirmişler anlamadım ki. <laughs> Hmm, çok ilginç. Bunlar da ne biliyor musunuz? Gördüğünüz üzere. Kızartılmış, çöpe, çöpte kızartılmış. <laughs> Ya kızartılmış çöpe sokulmuş domuz burunları, evet. Bunlar şimdi pazarda ve sokaklarda çok yaygınmış bunun satışı. Siyah sosisli. Siyah sosisli niye yaparsın? Bir de içine e, siyah olması, e, renginin siyah olması için yenilebilir kömür koymuşlar. Gerçekten tebrik ediyorum kim düşünmüşse bunu. Gerçek kömür, gerçekten kömür var mıdır acaba? Yenilebilir diyorlar ama. Bu kadar da arkadaşlar <laughs> iştahımızı. Eğer diyetteysen bunları izle, izleyerek ye. İştahın kapansın. <laughs> Hmm. Ay şu küçük biberi. Bak küçücük. Hmm. Bu arada böyle ne zamandır çok fazla yemiyorum. Dilara ile diyetteyiz. Ve deli gibi spor yapıyoruz. Ama bugün, bugün özel hepsini bitirebilirim. Eline sağlık babacığım. Gerçekten lezzetli yapıyor adam ya. Şuna bak. Evet arkadaşlar, diyet yapanlar aşağı yazın. Herkes birbirine ne yaptığını paylaşsın. Belki birbirimize söylersek iyi gelenleri daha güzel olabilir. Gerçi şöyle de bir şey var. Birine iyi gelen birine gelmeyebilir. İnsanın metabolizmasına göre değişiyor. Çünkü bazıları çok yiyor, hiçbir şekilde kilo almıyor. Benim gibi. Ben hep elli sekiz elli dokuz kiloyum. Bu ara değil, bayağıdır yani. Kendimi bildim bile diyebilirim. Hmm, ve benim bir arkadaşım var, su ise kilo alıyor, çok güzel gerçekten. Bunu nasıl yapıyor bilmiyorum. Ama nasıl bir vücuda sahip bünye? Gerçekten anlamış değilim. Niye öyle oluyor anlamıyorum. Bir de benim, bizim bir akrabamız var.
Kendisi İtalyan. Francesco. O da arka arkasına bir oturuşta üç dört tane dürüm yese, yani şöyle dürüm şeklinde, yani yemiştik bir yerde, oradan biliyorum. Çocuk çok zayıf. Yedikçe, sanki yedikçe kilo veriyor gibi. Çok değişik. Onun da metabolizması çok hızlı sanırım çalışıyor. Şöyle alacağım yoksa dağılıyor. <laughs> Arkadaşlar işte böyle. İstediğiniz yapmam, istediğiniz bir şeyler varsa aşağıya muhakkak yazın. Bunu da yiyeyim de. Yeter bence. <laughs> Bugün de videomuzun sonuna geldik. Kendine iyi bak. En çok kendini sev. Görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bye.